Çok güzel olmuş yani.
Çalışanlar güler yüzlü, fiyatlar gayet uygun.
Sakin, huzurlu.
Yemekler çok lezzetli.
Bence her yer sosyal tesis olmalı. <laughs>
İstanbul'un en kıymetli noktalarında bulunan mekanlar sosyal tesise dönüşmeye devam ediyor. Gelin Emirgan Korusu'nda bulunan Pembe Köşkü sosyal tesis haliyle bir gezelim.
Kapalı alanda seksen kişiye hizmet vermekteyiz. Açık alanda kafeteryada yüz kişiye hizmet veriyoruz. altı odadan oluşup zengin menülerimizden gelen halkımız faydalanabilir.
Çok güzelmiş. Arkadaşımızı beklerken içeriği de gezdik. Odada bütün odaları gezdik. Gayet güzel yapılmış, güzel düşünülmüş.
Bu kadar güzel yerler bize ait, insanlara ait olması güzel işte.
Epeydir burası atıl durumdaydı. Halkın gelip buradan faydalanması güzel oldu.
Pembe Köşk'te bu tarihi doku içerisinde sosyal tesisin birbirinden güzel lezzetlerini deneyebilirsiniz.
Çok beğendim, çok güzel. İlk defa şimdi yemek yiyeceğiz.
Tarihi bir alanda, böyle güzel yeşilliğin, manzaranın ortasında yani muhteşem bir yer.
Şu an arkadaşımı araştırıyorduk hani kim oturdu, neydi, ne oldu.
Köşkte yemek yenilebilecek iç alanın yanı sıra dışarıda doğayla iç içe vakit geçirebileceğiniz bir kafede bulunuyor.
Ben şahsen çok seviyorum tabii, zevk alıyorum. Buradayım çünkü hep.
Yeşillikler içerisinde sessiz, işte kuş cıvıltıları var, insanlar, herkes çok keyifli.
Çok güzel, hayırlı uğurlu olsun inşallah.
on altı milyon için çalışıyoruz.